Merhabalar arkadaşlar, ben Abdulsamet. Bugün sizlerle bir Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games'in 4. bölümüyle karşınızdayım. Bayağıdır gelmiyordu video diyorum. Ama bundan sonra gelecek arkadaşlar. Abi o hack'ime. Hayır, açtılar bunu. Hayır. Ama ben alacağım her şeyi. O zırh. Zırh alırım bir dal hocam. Alırım bir dal. Ne giyeceğimi şaşırdım. Durun, ben de bir chest alacağım da. Kardeş dur, onu ben alacağım. Kaç. Aa, şurada chest mi? Aa yok, toprakmış. 13 kişi kaldı. Server'a girdiğimizde zaten az kişiydik. İnşallah. Şurada chest var mı? Olsa güzel olur. Lan. Aa yok, tuzak var burada. Yok yok, tuzak var. Burada da yoktur. Yukarılara çıkalım diyeceğim. Orada da adam var. Adam geldi lan. Koş koş kaç. Kaç abi kaç. İnşallah o tuzağa düşer ama buradan da. Oha. Beni herif görmemiş gibi yaptı. Çünkü onun da kılıcı yoktu. Aa. Bu yaşlarsa artık yani. Yani. Ya şunun hepsini. Altın kılıç yapabilirim. Göğüslüğümüz var mı? Güzel, çok güzel bir zırh var ama kılıç yok. Şimdi gidip kılıç yapacağım da. Abi adam var, adam var. Ortaya gitmek çok çok tehlikeli şu an. Girdim abi. Ben iniyorum. Canım gitti biraz. Ama abi burada da başka yer table yok herhalde ya. Yok.
Lan nasıl yanıyorum? Aa, chest. Ha, birisi yakmış şeyi ben. Aa, sağ olasın. Kılıç oldum. 6 kişi kaldık. Yemek ne olur olsun. Çok yemeğe gidip yiyeceğim. Oo, güzel. Zırhımız da iyi de. Bak kaç dakika var deathmatch? 3 dakika var be abi. Gemide takılacağız abi. Dur şöyle şuraya. Abi bazen D-pad saçmalıyor ya. Allah cezasını verecek de neyse. Şöyle bir gidelim. Yiyelim şunu. Ne olur canım. Tam ki sağ olasın, tam doldurdu. Alırız biz bu chest'i. Sıkıntı yok. Hop tamam. Sıkıntı yok. O çok güzel. O chestler yenilendi. Çok güzel abi. Dur önce ama şunları giyineyim. Full demir olmak üzereyiz ya. Hatta full demir de sayılabiliriz. Yemek tamam. Güzel. Şu anda bana biraz daha yemek lazım. 3 tane yeter mi? Dur taş kılıç şöyle envanter düzeni yapalım. Tamam ya, bu kadar iyi. Zaten başka yapacak bir düzen yok. 5 dakika. Güzel abi. Bak tamam, buradan da alacak bir şey yok gibi gözüküyor. Ne yapacağız beyler? 3 dakika var. Dur çıkalım da şuradan.
Az bir şey yemek çıktı. Alalım. Tam zaten başka alacak bir şey yok. Yedek kılıç alalım yine de ya. Biteceğini sanmam ama. Dur abi. O zaman yedek kılıcı şuraya koy. Tamam. Güzel. Ya da dur, yemeği şuraya al. Aynen böyle. Güzel risk. Yok abi, gerçi ben kaç dakika? 2 dakika gözüküyor. Güzel. Büyük ihtimalle deathmatch'e kalacağız. Hala 5 kişi. Hala 5 kişi. Abi gemide mi diye düşünüyorum. Bir dakika kaldı. Birazdan bir dakika çıkacağım. Aşağı katı bir inelim. Bir dakika çıktı. Gördüğünüz üzere. Dur abi, şu merdivenlerden hiç canımızı götürmeye gerek yok. Bakalım şöyle üste de çıkalım be. Gemiyi almasının gelmemesi beni çok şaşırttı ya. Çok şaşırdığımı söyleyebilirim. Oh. Demir pek işime yaramaz. Aa, yarar. Crafting. Crafting. Hayır. Oyun başlamasın. Lütfen başlamasın. Lütfen. Hayır, başlama. Hayır. Hayır, yapacağım. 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 Bir saniye. Bana dalıyor. Hayır. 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 FNS'le yakarım oğlum. Yakarım lan bu dünyayı. Yakarım oğlum. Var mı bir diyeceğim? Lan al kılıcı. O aldı. Abi. Abi. Hadi iki kişi yanıyor. Yanıyor, alırız. Alır mıyız? Alırız beyler, alırız. Yanması geçmesin onun.
Ben hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum ya. Hareket edemiyorum. Allah kahretsin ya. Hay ben böyle şey ya. Şerefsiz. Balonu açıyorum. Video atacağım. Arkadaşlar beni izlemiş olduğunuz teşekkür ederim. İyi günler. İyi arkadaşlar. Bayılın.